Arkadaşlar bu seferle Most'ta yeni bir raid açacağız arkadaşlar. Üzerimde gördüğünüz 10 roket, 10 normal roket, büyük 8 roket, 4C4 artı 3 taşılı bir ev patlatmayı deneyeceğiz. Tabi bu malzemeler hepsini kullanmayacağız bunun için büyük ihtimalle çünkü daha az bir malzeme patlatır ama biz yine de garanti olsun diye eve git gel yapmamak için üstümüzde bulunduracağız arkadaşlar bu malzemeyi. Neyse hemen raid'e geçelim, hadi iyi seyirler. 2C4 atıyorum.
Gel gel buradan at gel.
Dur bir, önce bir baktınız mı?
Ne taraftan atalım?
At buraya zaten bir kat.
Bekle.
Açık falan var mı? Bir bakalım.
Hangi tarafa?
Bak. Ev boş değil mi? Sıkabilir miyim? Evet. Ama bak. Şurada şey. Evet
Tamam.
Oğlum gel.
çok güzel söz dinliyorum.
Şöyle attık. Bakayım adamlar, neyse sonra bakarım.
Oh.
Uf kafama geldi lan. Bak Ramazan chest odası
Bak bakayım nereye Oh
Dolu abi, dolu.
şurada bak.
oğlum.
Şurada.
Tamam. Fırına bakalım.
Nereye giriyoruz?
O adamın kapısı güzelmiş lan.
Bir dakika dur. Fırınlara bakalım.
Fırında dolu beyler, fırında dolu.
Ananı avradını kapıya bak.
Fırında dolu.
Kapı efsane.
Arkaya bakalım.
Var mı arkaya bakan?
Ben bakıyorum, ben gidiyorum ben.
Hı.
Dur dur dur, nereden gel?
Siz geçin hacı.
Hamza atıyorum bak şurada.
Nereden gel?
Oy.
Çıkın abi, önüme geçmeyin. Önüme geç.
Abi orası aşağı kalır. Bir üste vuracak beni.
Yok abi.
Aç sen Hamza bir daha.
Demedim mi? Bir üste daha vurmamız lazım.
Yok abi.
Bak adam uyuyor.
Aa, adam.
Bak.
Busla. Boost yapın, boost.
Usta abi.
Boost yapın.
Biri bu
Furkan geç, Furkan amele.
Dur abi dur. Bir
Ya yavaş.
Sol tarafta, sol tarafa, sol tarafa, sol.
teker teker. Teker teker aç. Dur Furkan. Furkan zıpla.
Abi dörtlü boost yapıyorum hemen. Hemen hemen. Hemen dörtlü boost.
Eyvallah. Gelin abi, bir daha gelin. Şuraya boostlayın.
Durun abi, roket atar bende.
Tamam.
Usta.
Çıkamıyorum ki. Ha, çıktım. İkisi de burada uyuyor. Şimdi bekle. Ha, şu Samet'i ben öldürebilir miyim?
Buyur.
Öldür öldür, yapıştır.
Diğerinde
Furkan busa geç busa.
Arkaya bakalım sen de ya.
adamlar 3 kişi. Bak 3 kişi var burada.
Ya geçsene oğlum.
Abi adamların chestosunun kapısı açıktı yalnız direkt. 5K kükürt.
Beyler şuraya buslasanız üst kat açık.
He.
Ha.
Bak bir baksana.
Bak şunu ben öldürüyorum.
Şurası bomboş.
4x.
Bunun kafası
Oo
Burası boş.
gözükmüyor lan.
67 mermi veren. Abi barut marut var bak. Buna bak, boltu moltu var gel.
Tutar mısın Furkan?
Ne oluyor lan?
Abi steklerce mermi var.
Furkan var ya hayal ediyor.
Kendi silahı öldürdüm.
Aldım.
Oo, bunun üstü dolu. Yukarı gelin Halil abi.
Busla.
Halil abi yukarı buslayın. Dur Hamza, bunları öldürme, bunların üstü dolu. Bunların üstlerini alsınlar.
Allah
Halil abi yukarı buslasanız abi, Halil abi.
Nerede?
Abi Halil abi yukarıda zaten.
Nereye busluyorsun oğlum? Burada bir köpek ağlıyor.
Bu buraya bir tık.
Buslatmıyor.
Ya Furkan busla ya.
Nereden? Nereden?
Salak.
Busla Sinan abi, Sinan abi de Halil abi buslasın. Hamza buralarda item var mıdır? Atayım mı C4?
Ben chest odası değil midir yani?
İşte var mıdır yani? Bu adamlarda item vardır daha önce.
Bak bir dakika. Ama ikisinden biri buraya çıkış olması lazım. Yani bunda büyük ihtimal.
Sence hangisi çıkıştır?
Ben bak bu burayı geliştir, burası yani 8'lik ya, o yüzden diyorum.
Atıyorum o zaman burayı.
2C.
Birisi vurdu abi.
Aynen abi.
Abi birisi geldi.
Biri ok at.
Nerede abi?
Tamam bir şey olmaz, korkmayın. O adam ok attı.
Gel
Bir alta gelsenize.
Adam öldü ama.
Aynen. Bakıyorum hemen.
Şunun loot'unu alın abi de.
Aynen öyle chest abi gel ama boş. Birazcık.
Furkan kim sıktı oku?
Hepsi boş. Abi AK var.
Bilmiyorum abi.
Abi.
AK var. Bunu da patlatalım mı Hamza?
Bak şu duvarı kırın, üst tarafı açık bak.
Bilmiyorum.
Şu duvarı kırın, üst tarafı açık.
Tamam çekil abi.
Geliyorlar herhalde abi.
Çekil, önüme geçmeyin Hamza bak.
Dur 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 dur. Oraya mı atıyorsun?
Ha atalım yukarı doğru.
Çık abi.
Ha, tamam. Dur, kapı kırıldı. Aşağı iniyor aynen. Burada da iki chest var. Burada da birkaç bir şey var.
Bak bakayım.
Yemek falan var. Dur şu yatakların ismini değiştireyim.
İyi yemek var. 20 ay yetmiyor.
Öyle yapalım hop.
Güzel güzel.
Tamam. Gel Hamza yukarı bir yaralım. Vardır belki chestleri.
Atıyorum ben yer.
At.
Furkan etrafı kontrol et.
Nereden sıktı o ya?
Of.
Çöktü direkt.
O kadar uzaklaşma. Aynen oralarda gez. Sadece etrafa bak.
Ne var abi?
Boş.
Tamam sıkıntı yok.
Arazi aynı.
Bir bakalım, bir bulsasanıza. Çıkalım.
Furkan okluya ölürsen yani benden çekeceğin var.
Burada şey var. Bunda. <laughs> Tamam abi boş. Alalım abi her şeyi.
Ben belki ses olmasın diye çıktım.
Tamam.
Yer otomatiği yere atıyor.
Çıkmadı mı bir şey? Oğlum buradan kesin bir şey çıkar lan.
Yok yok çıktı abi çıktı. Chest odasını açık bırakmışlar zaten. Önemli olan chest odasını açık bırakmışlar.
Aynen.
Ha. Şu zombi.
Şimdi aşağı item alıyorum abi. Alın şunları al.
Abi burası da şey.
At abi.
Sakın aşağı atma, karışır. Ha oraya at.
İlk şunları alın.
Furkan al şunları. Furkan ben kesiyorum.
Şu kükürtleri alıyorum abi.
At sen küplerini. Setleri falan al.
Şunu öldürmemişsiniz, öldüreyim mi?
Öldür öldür. Şu setleri falan alsın Hamza. Niye attın bunları yere?
Gerek yok.
Atacak mısın?
Çık kanka ya.
Biri mi kalktı?
Al al al.
Biri kalktı lan.
Atıyorum abi alın. Yok yok. Alın abi.
Atıyorum ben.
Tamam. Her şey bu kadar değil mi? Yok burada daha lootlar falan var.
HQ var sol üstte.
Alalım abi hepsini.
Aldım.
Bu arkadaşları da bizi biraz rahatsız ettiler.
Oo burada item var oğlum.
O yüzden patlattık yani. Evimiz oraya falan geldiler. Siktiler. O yüzden patlattık. Bize sıkıntı çıkarabileceklerini düşündük o yüzden. Bakayım. Video 6 dakika. Yukarıda bir ev daha var. Onu bir raidlesek mi ya?
Yukarı mı?
Var mı item?
Furkan.
Bende bir roket yok.
Bende de bir roket var.
Efendim abi.
Ben seni boostlayayım. Sen gelsene buraya. Şu
3 tane stasher var.
Gel tamam abi.
kalanları al.
Tamam.
Bir kişinin daha boostlaması lazım senin yalnız orada.
Tamam ben tutarım.
Şunu şöyle attım.
Abi adamlar tam aptal he.
<clears throat>
Atlayayım.
Kükürtlerin olduğu şeyi bırak, açık bırak.
Atıyorum itemleri atıyorum al. Sinan abi.
Aynen Furkan al şunları.
Bu tarafa atma.
Şu tarafa at.
Sinan, in aşağı Sinan abi, in aşağı, oraya atayım Sinan abi, in aşağı.
Abi arkayı kesin. Yerim doldu.
Atıyorum bak. Kükürtleri attım bak, kükürtleri alın bak.
Tabanca mermisi kullanan var.
Kükürtleri alın.
Doğdu mu Furkan üstü?
Ben kullanıyorum, ben kullanıyorum.
Dur abi şu şeyleri atayım.
Sinan abi bak, kükürtleri mükürtleri al bak Sinan abi, kükürtleri al. Barut da attım.
At abi.
Bak Sinan al bak tabanca mermisi attım sana.
Abi bu ne, paso bandaj attınız.
Şunları alalım.
Almıyor, yer almıyor, yer almıyor.
Hamza halat alma, Hamza halatları alma. Yarı otomatik onları yere at, kamerayı al.
Alma lazım olur.
Arkaya bakın.
At abi halatları yere. At, tamam.
Sinan abi beni buslar mısın?
1K odun var aldım. Abi
Tamam bak şurada.
Sinan abi.
50 bisiklet var.
Onu alın abi. Şu mermileri at. Şu taşı attım.
Aa çok kötü oldu.
5 taş bir şey değil.
Zıpla abi.
3.5K odun çık.
Tamam.
Eyvallah.
Burada item kaldım. Aynen var burada biraz. İtem. Atalım abi şunları yere.
Lazım.
Okey. Tamam. Yukarıdaki evi bir raidleyelim mi? Ne diyorsunuz?
Var mı itemin kanka?
Ben şu etraftaki okskan var ya, onu bulacağım ya.
Tamam gelin bir yukarıdaki eve bakalım abi, gel.
Nerede?
Yukarıda bir ev var.
He tamam hatırladım.
Hı, bu evde yine yapmışlar demiştim ya.
Evet.
Aldık mı her şeyi?
Aldık aldık.
Aynen.
Fazla bir item çıkmadı ya, ben biraz daha item yapayım. Adamın botunu falan aldınız mı Hamza?
Efendim?
Adamdan bot falan vardı ya, aldınız mı tabanca mabanca?
Ben bakmadım bile.
Ben aldım, ben aldım, ben aldım.
Tamam. Ha, bu ev. Girelim ya. Belki item vardır. Olmasa da bir şey olmasa iyiden aldık zaten.
Oğlum baş bir yiyeceği günü ağlarız ya.
Beyler alamadığınız itemleri attınız mı yere?
O kadar.
Evet. Girelim mi?
Gel buraya Sinan. Gel buraya gel.
Bak burası, burası. Nereden sıkayım?
Gel gel.
Arka dörtlükten vuralım. Arka dörtlükten bence.
Aynen.
Arka tamam.
Aynen aynen.
Geçmeyin abi önümüze.
Göster.
Ver Hamza.
Bekle bakayım. Tamam görüyorum ben. Sıkıyorum ben.
Ben arkaya kontrol ediyorum.
Ağacı kırayım mı lan sıkıntı olur.
Burada base var çünkü.
Sık gerek yok.
Sık Hamza. Kaç canı kaldı?
Ben de bitti.
225. Bir tane hızlı, yüksek hızlı sıkayım mı?
Sık bakayım kaç can gidecek.
154.
Beyler burada da bir tane base var.
150.
3 seçil var. Nerede?
Bak.
Ha onu raidlemiştik zaten önceden.
At seçili. Buraya at ama bak seçili buraya at.
Oraya mı atayım?
Aynen buraya.
Attım bir tane.
Çekil abi.
Roket çıktı mı lan evden hiç?
Yok oradan çıkmadı.
Yok.
Bana göre az item çıktı ya. Ben biraz daha fazla bekliyorum bunlardan.
Bence üst taraftaydı. Chest var.
Yok üst tarafta hiçbir şey yoktu, baktık.
Hayır hayır, bu evde. Siz seçili altı attınız ya.
At at.
Bir şey olmaz.
Kaç kaç kaç. Arkayı kontrol.
İnşallah merdiven var.
Tamam.
Kaç canı kaldı?
Gel. 52.
Abi okla sıkan kimdi ya?
Evet, şöyle yapalım.
Vurup kaçtı.
Şuna basalım. Tamam.
Patlarsa bugün. Şey yapamıza. Of.
Ya bu huyu çok kötü ya.
What the fuck?
Kırmadan.
Bir can, bir can.
Bir canı kaldı. Ha.
<laughs>
<laughs>
Oley merdiven varmış.
Bu ne abi?
Bir sakin olun.
Bu ne lan?
Abi.
Ön tarafta mı acaba itemler?
Roket veba var.
Hayır abi, buradan kapı girişi var.
Ha burada da olabilir bak, adam buraya da saklamış olabilir, belli olmaz.
Kapının üstü aynen öyle.
O buldum blok bak. Yukarısı buldum blok.
Building block gerek var mı?
Aynen, burası da kapı girişi. Yok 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 yok.
Aynen aynen. Adamda item yok.
Nasıl yok abi?
Bu blok yukarıda bak. Aşağı temel koyabiliyor musunuz? Evet koyabiliyoruz.
Tamam.
Building block'u alsalar ne yapacaklar ki?
Building yukarıda abi, tamam. Bence aşağıda itemler, bir kıralım mı? Duvarı.
Bence de.
Abi hayır, orası kapı girişi abi.
Bence yok.
Hayır abi bak böyle değişik bir şey yapmış Hamza, gel bak.
Aynen oğlum.
Kapı geçti bak. Şurada saklıyor olabilir bak yanda. Anlayabildin mi?
Bak abi.
Anladın değil mi demek istediğimi?
Abi kapı girişi, kapı kapı. İki çift kapılı yapmış.
Oğlum benim yaptığımdan ya. Manyak mısın? Bak burası bende de var.
Yani item yok mu?
Boş, aynen boş. Boş abi, boş değil.
Öyle mi? En azından patlatmış olduk neyse. Neyse arkadaşlar, bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederiz. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayın. Tabii hoşunuza gittiyse. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.